Merhaba sevgili dostlar. Bu videoda size öyle bir konu anlatacağım ki bu video tam bana göre diyeceksiniz. Bu ne mi? Farz edelim ki bir kurye sizi aradı, bulamıyor ve konumunuzu istiyor. Telefon rehberinizde de bu kişinin telefon numarası size kayıtlı değil. Rehberinizde kayıtlı olmayan bu kişiye WhatsApp'tan kısa yoldan konumu nasıl paylaşacaksınız onu size göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili dostlar, yeniden merhaba. Öncelikle sizi arayan kişinin şöyle telefon arama bölümünden arayan kişinin numarasının üzerine basılı tutarak ekrana gelen pencereden numarayı kopyalıyorum. Daha sonra WhatsApp açıyoruz. Sağ alt köşede mesaj yazma bölümüne tıklayarak mesaj göndermek istediğimiz kişiler listesinden WhatsApp'ın yeni özelliğinden bir tanesi olan kendimize mesaj özelliğini kullanarak kendimize mesaj yollayacağız. En üstteki kendimizi tıklıyoruz ve sohbet etme ekranı açıldı. Kendimize mesaj olarak biraz önceki konum isteyen kişinin numarasını yapıştırıyoruz ve gönderiyoruz. Numaramızı gönderdikten sonra bu sohbet etme ekranından numaraya tıklıyoruz ve ekranımıza bir pencere açılıyor. Bu pencerede de o numarayla alakalı sohbet et, ara gibi seçenekler var. Biz de telefon rehberimize kayıtlı olmayan bu kişiye sohbet et diyerek o telefon numarasını telefon rehberimize kaydetmeden bu şekilde konumumuzu paylaşacağız. Sohbet etme ekranı açıldıktan sonra mesaj yazma bölümünün yanındaki ataç resmine tıklıyoruz. Ekrana gelen seçeneklerden de konumu seçiyoruz ve hareketli konumumu yollayacağız. Sabit konumu bu sizin kararınıza kalmış bir şey. Ben mevcut konumu seçerek karşı tarafa konumumu yolluyorum. Böylece rehberimize kayıtlı olmayan kişiye WhatsApp'tan telefon rehberine kaydetmeden bu şekilde konumumuzu paylaşabiliyoruz. Bu video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Başka bir sorunuz varsa aşağıya yorum olarak yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bu teknoloji çağında bilgi paylaştıkça güzeldir diyerek arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Yepyeni bir video ile tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.